Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kader.
Ben de Mehmet.
Ee, The Koç ailesi olarak bugün sizlerle bir organizasyon masası nasıl hazırlanır, işte ne kadar maliyet e, ayırmak gerekir, nerelerden alışveriş yapabilirsiniz, bunları paylaştık. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, biz organizasyon masamızı ayarladık. E, elimizde bulunan tüm malzemeleri bir şekilde masamıza yerleştirdik. E, şimdi sırasıyla masamızda nelerin olduğunu, bunların nereden alınabileceğini, maliyetlerinin ne kadar olduğunu sizlerle paylaşacağız. Ama öncesinde şöyle yakından bir masamıza bakalım. İlk olarak bu masayı süslemek için masanın uçlarını iki tane yaptık biz. Şu gördüğünüz, bakın şu gördüğünüz süslemelerden. Bu aslında bizim direkt satın aldığımız bir şey değil. Ee, bunu e, nişan bohçasında kayınvalidem yapmıştı. E, elinde böyle malzemeler varmış. Bunları bohçama bağlamıştı. Ben bunları atmadım. Bunların ikisini bakın şöyle kendi yapıp birleştirdiği bir şey. Bunların ikisini masamın uçlarına yerleştirdim. Şu şekilde. Çok bir maliyeti yok bunun. Evet. Bu da yine nişan masalarında olmazsa olmaz. Son zamanlarda sıklıkla gördüğümüz isimlikler. E bunun çok farklı şekilleri vardı. Biz evimizde de kullanacağımızı düşünerek her yere uyum sağlasın diye işte kare şeklinde istedik. Burada tarihle beraber bakın yine böyle. Bunu biz yapmadık. Hazır olarak aldık ama böyle siz de plexi kestirip şu şekilde harfleri alarak kendiniz istediğiniz şekilde tasarlatabilirsiniz. Bunun yine burada bakın böyle bir ayağı var. Şu şekilde yerleştirdiğinizde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hayatım bu ne kadardı?
Ee, bunu bir tanıdık arkadaşıma yaptırmıştım seksen T L'ye. Ama şu anda piyasada olsun olsun yüz lira. yüz liraya yaptırabilirler.
Yani hani o kadar çok para harcamak istemezseniz dediğim gibi hani bir plexi kestirip bu kadar e, yani şey olmaz, tasarım olmaz ama dediğim gibi şu şekilde harfleri alarak evet.
Harfleri tek tek Eminönü'nden satın alarak siz de yapabilirsiniz bunu ama bence hazır almak daha ucuza da gelebilir.
Bilmiyorum, bu size kalmış arkadaşlar.
Bu da nişan masalarının olmazsa olmazı nişan tepsisi. Bu aslında bir nişan tepsisi değil. Ee, kız istemede kullanılan bu damat bardaklarıyla beraber, fincanıyla beraber aldığımız tepsi. Biz bunu biraz böyle altına işte ayaklar yapıştırıp yanlarını süsleyerek biraz çiçekle. Bunları da, bunlar da yapıştırma harfler, bakın şu şekilde satılıyor. Eminönü'nden almıştık. Tanesi iki üç lira bir şeydi. Çok pahalı şeyler değiller. Arkası yapışkan plexiden zaten. Bunları böyle yapıştırıp nişan tepsisi haline getirdik. Makasımız ve yüzüklerimiz bunun üzerindeydi. Yine bunu da nişan masamızın üzerine dekoratif olarak görünmesi için koymuştuk. Bunun arkadaşlar bunun maliyeti de yaklaşık yüz lira civarındaydı. Tabii bu sadece tepsi halinde değildi. Bunun bardakları ve yanında işte küçük ka-, e, çikolata kasesi de vardı. Evet arkadaşlar, bir de burada şu gördüğünüz işte bizim misafirlerimize ikram etmek için kullandığımız, e, kolonyalıklarımız var. Bunu ve şunları, e, farklı yerlerden aldık ama bunların hatta maliyetleri ne kadardı bunların? Şu şişeler birlikte alındı.
Şu şişeler on beş lira civarıydı. Şu iki tane tek olan şişe.
Hı hı.
Şu da otuz lira civarındaydı.
Ee, arkadaşlar bu yine istemeye gelirken ellerinde getirdikleri kolonyaydı. Ee, bunu da yine masamda kullandım hediyeliklerle beraber.
Bunun çiçek süslemesini yine annem yaptı.
Bakın şöyle gördüğünüz şu saman iplerden üzerine çiçek yapıştırılarak yapılmış. Evet arkadaşlar, burada da hediyeliklerimiz var. Şimdi biz buraya nişan için aldığımız hediyelikler aslında bu magnetlerdi. Biz bunları Eminönü'nden yüz elli tanesini yaklaşık üç yüz liraya falan aldık. Yanılmıyorsam. Çok özür diliyorum.
iki lira, iki liraydı tanesi. Bir buçuk ya da iki liraydı.
Hı hı. Evet, bir buçuk iki liraydı. Yani siz yine Instagram'da vesaire bir sürü yerde aslında bunları yapan yerler var. Biz hazır olsun diye çok zaman kaybetmemek adına hazır olanlardan aldık. Burada tarih hiçbir şey yazmıyor. Üzerinde ayet-i kerime var. Hani, e, bizi ifade ettiğini düşündüğümüz için böyle bir hediyelik yaptırdık. Böyle üç farklı renkte çiçeği olan hediyeliklerimiz vardı. Sonradan bayağı kaldı elimizde. Arkadaşlar bunlar da bizim aslında nikahta yaptırdığımız hediyelikler. Bunu arkadaşımız yaptı. Ee, açıklama kutusuna arkadaşımızın Instagram hesabını da ekleriz. Bakın şu şekilde üzerinde işte nikah tarihimizin yazdığı farklı şekilde yine kurdeleli olan bir tasarımdı. Bunu arkadaşımız bize hediye olarak yaptığı için maliyetini bilmiyoruz. Ama öğrenmek isterseniz, e, siz de bizim gibi böyle hoş bir hediyelik yaptırmak isterseniz onun sayfasından fiyat bilgisi öğrenebilirsiniz. Bu da nişan çiçeğimiz. Bu gelin çiçeği arkadaşlar. Ee, bunu eşim yine Akrabasına yaptırdı. Akrabasının bir çiçekçi dükkanı var. Maliyetini çok bilmiyorum. E, eşim belki burada maliyetini paylaşabilir. O zaman söylememişti.
Ya şu anda bunu almaya kalksanız yani bir iki yüz elli üç yüz lira tutar. Ama bir tanıdık bulup ya da pazarlık ederseniz yüz elli liraya kadar alabilirsiniz.
E, bizim burada kuru çiçek seçmemizin sebebi şuydu. E, ileride kalsın, evimizde kullanırız ve hatıra olsun da amacımız buydu. Bakın şu şekilde. E, bu arada masamızda birçok şeyde mor ve pembe renklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Benim nişanlığım mor renkteydi. O yüzden olabildiğince şeyi mor almaya çalıştık. Evet arkadaşlar, bu da damat çiçeği. Bunu tek başına kullanmak istemedik. Böyle yaka iğnesine, yaka iğnesinin üzerine yapıştırarak kullandık. Bunlar zaten Eminönü'nde satılıyor. iki üç liraya almıştım ben de zamanında. Şu şekilde bakın ucu çıkıyor. Şöyle. Bunu istediğiniz yere iğne olduğu için zaten geçirip kullanabiliyorsunuz. Ucu dışarıda kalacak şekilde. Bu da böyleydi. Bunun da yani bu zaten gelin çiçeğiyle beraber verildiği için bu aldığınız işte iki yüz üç yüz lira her neyse içine dahil olmuş olacak. Siz sadece iğne için birkaç lira vererek böyle bir tasarım yapabilirsiniz. Bunlar da yine şu gördüğünüz bu tüm malzemeler, tanıttıklarımın dışında kalan tüm malzemeleri tek bir yerden aldık arkadaşlar. Ee, orada ekstra olarak aldıklarımıza mumluklar gördük biz. Biz şöyle şu şekilde ayaklı mumluklar var. İsterseniz bunun mumunu değiştirebilirsiniz. Bunların tanesi yanılmıyorsam on beş yirmi lirayla biz iki tane aldık. Ee, yıkıp kullanmadık ama daha. Ee, bunların dışında kalan her şeyi şu gördüğünüz, bunlar işte şeker, çikolata vesaire konulabiliyor. Mum koyabiliyorsunuz. Bakın böyle kapaklı, kapakları açılabiliyor. Bunları çiçekler hariç vazoları ve bu gördüğünüz işte pasta koymak için e, tepsileri, şu gördüğünüz tepsileri hepsini çiçekler hariç dediğim gibi üç yüz liraya aldık. E, biz burada pazarlık yaptık. Birazcık daha maliyeti yüksekti. Tabii biz bunu iki bin on dokuz yılında aldık. Şu an e, hani fiyatlarda çok bir değişiklik var mı bilgimiz yok. Ama hani en fazla üç yüz elli dört yüz liraya siz de bunları alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz çiçekleri de şöyle göstereyim. İçinden çıkarayım, nasıl yaptığımızı görün. Şöyle bakın. İki tane çiçek kullandık biz. Böyle. Bunlar zaten hafif malzeme olduğu için içine taş koymak gerekiyor. Ayakta sabit bir şekilde durabilmesi için böyle küçük taşlar koyduk. Ve yani şu çiçekleri de tanesi yirmi otuz liraya olması lazım. Çok emin değilim. Bunlardan aldık dört tane. Bu şekilde çiçeklerimizi de yapmış olduk. Şöyle düzgünce yerleştireyim. Tam şey yapamadım.
Çiçeklerimizi de bu şekilde aldık arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak masa örtümüz var. Biz masa örtümüzü e, masamızın ne kadar büyüklükte olacağını bilmiyorduk o zaman. İki tane aldık. Tanesini yirmi liraya almıştık. Yine bunu Eminönü'nden aldık. Şu an biz bunu kendi evimizde masamızda da kullanıyoruz. O yüzden hani çok daha iyi bir masa örtüsü alsanız da bence e, verilen parayı hak ediyor. O yüzden biz de masa örtümüzü e, kullanabileceğimiz bir şekilde aldık. Arkadaşlar masamızı bu şekilde tamamladık. E, bu süreçte eşimle beraber yaptık aslında birçok şeyi. Ailelerimizi çok yormak istemedik ve çok kısıtlı bir zamanımız vardı. İkimiz de yoğun çalışıyoruz. Aralarda gördüğümüz, bulabildiğimiz her şeyi almaya çalıştık. E, eşim şu sadece şu tepsiyi söylemedim size. Hediyelikleri vermek için kullandığımız tepsiydi bu. E, aslında bunu kız istemeye gelirken içini tamamen çikolatayla doldurup e, çikolata tepsisi olarak getirmişlerdi. Bunu da yine Gel Gör adlı bir mağaza var. Birçok yerde var bildiğim kadarıyla. Oradan almışlardı. Yanılmıyorsam fiyatı da otuz liraydı.